Bugün yeni seriye başlıyoruz. Şans Blues Hayatta Kalma. Yani Lucky Block Survival. Serimizin adı Lucky Block Survival olacak. Ve videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Lucky Block'ların olayı zaten size söyleyeyim. Şey, içinden rastgele şeyler çıkıyor da bunlar farklı Lucky Block'lar. Yeah boy. Bu da normal Lucky Block. Evet. Ama tabii like atıp abone olurlar, olursanız çok mutlu olurum. Hatta şey, belki şey arkadaşlar yirmi abonede bu Lucky Block, Lucky Block şeylerini nereden bulduğumu size söyleyebilirim. Bu Lucky Block'lu şeyleri. Lucky mesela bir Lucky, Lucky Block Race vardı ya bir tane, Lucky Block'ları kırarak gidiyorduk. Onu falan hep nereden aldığımı söyleyebilirim size. Gösterebilirim yirmi abonede. yirmi abone! yirmi! yirmi abonede söylerim yani. Şimdi yavaştan videoya geçelim. Evet arkadaşlar. İşte ilk Lucky Block'umuzu açacağız. İlk Lucky Block'umuz bence normal olsun. Ne çıktı? Hoo! Hayır. Ne kadar şanslıyım ya. Çıktım tamam, şimdi içindekini kıramam. Mantar ağacı. Efsanelere göre bunun üstünde bir şalter kutusu oluyor. Evet ve içinden efsanevi eşyalar çıkıyor. <laughs> Doğru. <laughs> Evet arkadaşlar, efsaneler doğruymuş. Tabii gerçek hayatta öyle değil. Bu evde gizli bir şey var mı? Yok, normal bir evmiş. Havai fişek. Fişek havai. Çok iyi şeyler çıkıyor. Yani çok da iyi şeyler çık çıkmıyor aslında, o kadar da iyi şeyler. Ya ya yan dedim sana. Bak sana knockback stick de vuruyorum. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum ya. Biraz uzakta kalalım da. Belki kötü bir şey falan çıkar. O suyu tutturmam gerekiyor. Hayır, suyu, tut suyu tutturamadım ya. Ben bu otomatik challenge'da iyiyim yani. Altıma şey. Altıma su kovası koymakta iyiyim yani. Su kovasına düşmekte iyi değilim. Oh yeah. Hayır. Her, herkes olur da siz olmazsınız. Hayır hayır, siz yok gıcıksınız. En kötü en kötü balıklar sizsiniz. Gidin gidin buradan lütfen lütfen. Öldürücüler ya. Ölmemek istiyorum.
Bir dakika. T N T'ye şey Knockback stick'le vuruluyor mu ya? Ya Oğuzhan'a vurdun ya. Oğuzhan da şey bir YouTuber ona şey bir de Burak Kuğuloğlu diye bir YouTuber daha var. O da ona şey diyor. At kafası diyor. İyi ki kaçmışım. Ya bunlar unlucky mi ya? Yes leveller. Oo, yüz altmış altı level oldum. Hayır, havasızlıktan öleceğim. Aha. Buradan çıkmam gerekiyor. Böyle kırmak çok zor. O zaman şu Lucky Block'u kırayım. Acaba içinde ne çıkacak? Gaz çıktı. Şu Lucky Block'u da kıracağım. Zaten ölürsem çıkarım yani. Ölüyorum. Kırmam gerekiyor, kırmam. Hayır ya, üstüne blok koyamadım. Acaba sen ne veriyorsun? Farklı bir şeyler falan veriyor mu? Yok ya, aynı şeyler veriyor. Hep gereksiz. Çöp veriyor. Şimdi gelin. Şimdi gelin bakalım. Alın kızım. Bu bir knockback stick'tir. Ya. Easy. Seni yakayım mı? Suyun altında zombi yakıyorum. Duman. Gel hadi. Gel yukarıda kapışalım. Tabii adamlığım bitmediyse zombi.
Hadi bak, elmas set mi? Elmas setim var. Oo, nasıl bir attım. Gelme o. Hah, gel bakalım. Gelemiyorsun ki. Bunu da belki evde yaparız bu seride. Tabii ki de yapacağız. Ev falan. T N T. Ya vuramıyormuş. Ama T N T'yi bununla vursam normal patlamayan bir T N T'ye. O zaman yanar T N T. Ve patlamaya hazır olur. Oo, oo, bir silahım eksikti, o da oldu artık. Bunu da şey, bunu denizin içinde tak, yani taktığımızda o zaman boğulmuyoruz. Kaplumbağa kaskını. Oo, bum. Bum. <laughs> Diyor hep. Ben de ona derim belki. Woo! Enchant'ı yapalım. Ve bir saldırım var burada. Gel bakalım dede. Seni iteceğim. Asla da sönmeyeceksin. Boşu boşuna uğraşma sönmek için. Bu mızrağı fırlatabiliyoruz. Hayır, hayır vurma vurma, yarım kalbim kaldı. Lütfen bana vurma. Yarım kalp. Güzel level çıktı. Çok fazla çok fazla levelim oldu. yüz yirmi sekiz levelim oldu. iki yüz yirmi sekiz doğrusu. İyi ki kaçmışım. <laughs> Anoy, iyi ki yan çekilmişim. Bunu da gördüğümde yan çekilmişim. Bunda o kadar da yani şey şeyler yok. O kadar da zorlu mu onun gibi şeyler çıkmadı. Onları bir de atayım da görsün de boom. <laughs> Yes, bir, birini attım. Senin kafanda bebek mi var? Al bebeği de yaktım. Oo, altın blok.
<gasps> Bu zorlu bir... O Bob'muş bu. Bob. Ne haber Bob? Merhaba Bob. Seni yenmenin sırrını biliyorum Bob. O zaten eski videolarında Bob var. Bob o elmas elmas kılıçla beni mi yeneceksin? Bende knockback stick var Bob. Aa, ben seni şu düşüreyim. Bak knockback stick'le üstünden geçecektim de yanlışlıkla kendim öldürdüm. Osman Efe de ama ikisi öyle var. Hop. Boom box. Boom box. Sixteen yana do it. Hayır. Hayır. Öldüm. Bakalım ne çıkacak. O et çıktı. Ne kadar et? on altı tane. On level. Kaç levelim oldu? Oo, çok fazla levelim oluyor ya. <gasps> Büyü masası falan çıktı. Benim zaten levelim de bol. Bol levelim var. Bir zırhıma bir de şey mızrağıma büyü basarım. Bu mob çağırma yumurtaları ne kadarlık olmuş? on bir dakikalık neredeyse. Video. O full zıplama geldi. Bu. Şurayı kırayım. Bir dakika, ne kadarlık zıplama? <gasps> Direkt kırmam gerekiyor. Kır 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 kır. Cadı ya. Niye yapıyorsun? Şimdi ben... Sen o cadı mıydın? Yok, sen akıllı cadısın. Burada milyarlarca cadı var. Şimdi gel bakalım. Hadi boş eşyalarla. Gel ben de kapış. Ben de kapıştı ve sonucuna katlandı. Gelen cadıyı knockback stick'le iterim. O zaman bunu takmanın tam zamanı. Evet, artık da şey, şey olmuyor, boğulmuyorum. Ama kediler boğuluyor.
O sadece on saniyelik veriyormuş. Ben sonsuza kadar verdiğini sandım. Böyle o da bir lucky block falan kırarız. Suda hasar veriyor muydu ya? Bir yerlere. Yok, suda vermiyor bir şey. Burası neresi? Yukarısı da oksijen. Kurtarın beni. Nasıl çıkacağım buradan? Şuradan çıkarım. Şurada. Niye burası da obsidyen? Ben nasıl çıkacağımı iyi biliyorum. Bakın şöyle çıkacaksınız arkadaşlar. Bakın. Slash Y boy çıktım. <laughs> Meteor alert mı? Meteor yağmuru mu? Gel sen mi açtın bak? Bak meteor var meteor. Sen ağzına kırarım. Tamam, öldü sonunda. Çok lag oluyor. Oo. Oha. Meteor çok fazla şey verdi. Etrafa çok fazla hasar verdi. Onları kendimize basarız büyük şişelerini. Yukarı atıyorum. Destek büyü. O zaman ben Lucky Block'ta çıkacağım. Lucky Block. O kadar çok Lucky Block'um var ki böyle çıkıyorum. Mağara falan var burada. Fidanlar düşmüş. O meteor çarptı yani.
Oo, efsaneleri biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Söylemiştim. Ama içimden hep aynı şey, şeylerin çıktığını unutmuşum. Onları basarsam şey olur, patlarım. Sen mi geldin? Hadi vur bana. Bana vur ki beni bir gaza getir. Hadi bakalım, beni gaza getirdin. Bunun için teşekkürler. Evet. Her yer yeniden patladı. Video on altı dakikalık olmuş. Son bir dakika biraz daha açmayacağım. Sırf bir şeyleri de yapacağım. Şimdi şuraya da şunu koyalım. Tek büyük şu an büyük, tek büyülü eşyam elmam. Oo, delip geçme beş. O zaman basalım. Oo, yönlendirme yönünde de bazen büyüler geliyor. Ve ama şey, kitapta olduğunda daha çok büyü geliyor. Çağır slime yok. Balçık çağırmayacağım. Zaten ben kalkanı büyü kitabıyla büyü basılıyor diye biliyorum. Sadece büyü kitabıyla. Ve bende büyü kitabı yok. Balçığı öyle at. Kalkanı yok. Kalkanı yeniden takacağım. Ya niye takamıyorum? Tamam, şimdi botumu da çıkaracağım. Çok lag oluyor oyunda. Tamam, şimdi zırhlara çok iyi büyüler gelecek bence. Sonun üç. Suda daha çok kalmamıza yarıyor. O yanında kırmızı güç geldi.
Dikenler bir. Dikenler birin yanında ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Pantolon patlama koruması üç falan. Patlama koruması üç aslında iyi. Yanında da dikenler bir geldi. Şimdi bu kaska basmamıza gerek yok. Belki sonradan basarız. Yumuşak düşüş dört. O yanında o yanımda süper büyükler geldi. Tamam, ben yavaştan zırhımı giyeceğim. Çok yakıştı. Bu kask bana çok yakıştı. O bir de bot giyelim. Bir de bunu da giyelim. Şimdi magma küpü spam ettik ya. Bu magma küpünü çok bekleyeceğiz. O magma küpü. Magma küpünü buradan çok uzaklaştıracağız. Tamam işte. Yani şey yirmi dakikada bu kadar güçlendik. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bye bye.